Merhaba spor severler, ben Arda Aydoğan. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz çok sorulan basketbol oynamak için hangi yaş çok geç? Ee, bunu ele alacağız. Basketbol oynamak için hangi yaş çok geç dediğimizde aslında birazcık basketbolda basketbolcu seçimine, yaş kriterlerine bir bakalım isterim ben. Ee, basketbolda branş yaşımız bizim sekiz ila on yaş arasıdır. Neden bu sekiz on? Dediğimiz gibi küçük yaştan itibaren sinir kas uyumu, eklem kabiliyeti, e, yetenek seviyesi, aynı zamanda bu çocukların e, sıçrama kabiliyetine bakıyoruz. Top tutma, top becerisi, komut alma, e, komutu dinleme becerilerine bakıyoruz. Ve optimal yaşımız, yani en iyi yaşımız, bir basketbolcuya artık basketbol eğitimini vermek üzere aldığımız yaşımız sekiz ila on yaş diyoruz buna. Aslında bu birazcık e, ansiklopedik bilgi diyebiliriz ama doğru bir bilgi. Kesinlikle bir yanlış bir bilgi değildir. Ha, bakıyorsunuz ya ben beş yaşında basketbola başlatamaz mıyım çocuğumu? Evet, başlatabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok iyi bir jimnastik alırsa, çok iyi temel e, hareket e, bilimi, hareket sistemleri alırsa çok daha iyi olur. Yani üç yaşındaki çocuğu da bize basketbola getirmek isteyen e, velilerimiz oluyor. Bu yaş doğru değil. Basketbolcu seçim yaşımız bizim sekiz ila ondur. E, iyi bir basketbol eğitimi yaşımız arkadaşlar. Bu yaşta başlarsanız tabii doğru koç ve doğru sistemin eşliğinde gitmeniz de çok önemli. E, aslında biz e, çok çok önceden bu videoyu çekmiştik. E, bu videonun altında birçok tartışmalar çıkmıştı. E, buna da değineceğiz yavaş yavaş. sekiz ila on yaşta çocuğumuza biz yavaş yavaş doksan altı saat diye adlandırdığımız, çok sizi sıkmak istemiyorum ama işte temel fundamental hareketleri var. Bunların hep bir antrenman planlaması, programlaması yapıldıktan sonra bu çocuk yavaş yavaş gelişmeye başlıyor arkadaşlar. Yani siz yavaş yavaş gelişmeye başlıyorsunuz doğru programda. doksan altı saatte doğru arkadan yön değiştirme çalışmaları, doğru fundamental, doğru ball handling. Yani e, basketbol kursuna gidenler ya da basketbol öğrenmeye çalışanlar olmuştur. Bunlar ne demek? İşte kesinlikle parmak kabiliyetini devam ettirecek. Topu önde salla, arkada salla, around the world, kafada çevir, belde çevir. Bu hareketler yavaş yavaş yüklendikten sonra sizin topla haşır neşirliğiniz daha iyi olmaya başlıyor. Bu noktadan sonra ha diyorsun, diyorsunuz ki ya koç biz işte on iki yaşındayım, başlayamaz mıyım? Evet, başlayabilirsin. Hala geç değil diyebiliriz. Ama şunu unutma. altı yedi yaşında, sekiz yaşında basketbola gelmiş bir çocuk her zaman senden bir tık daha böyle iyi olacak. Çünkü daha fazla tecrübe edecek. Çünkü bu hareketlere, bu spora koordinasyonu daha fazla. Sen bu farkı kapatmak istiyorsan daha böyle iyi çalışman, daha çok çalışman, boş vakitlerinde daha çok e, özen göstermen lazım. Aslında dediğimiz bu yaş kavramı bununla alakalı. Erken başlayan biraz erken yol alıyor arkadaşlar. Ama basketbolcu e, seçim kriterlerinde tamam sinir kas uyumu dedik, eklem dedik, e, ondan sonra yetenek seçim ilkeleri dedik.
Ee, ama bir virgül koyalım. En önemlisi, ben hep bunu tecrübe ettim antrenörlük hayatımda. Bu işi sevip sevmediği. Eğer bir çocuk sporu seviyorsa, basketbolu seviyorsa, basketbol izlemekten keyif alıyorsa o yaş grubu onun için, küçük yaşlardan bahsediyorum. Yani bu atıyorum on iki yaşındaki çocukla sekiz yaşında başlayan çocuk, on iki yaşında, on bir yaşında bir çocuksan, on yaşında bir çocuksan bu grubu yakalayabilirsin. Bu işi seviyorsan, bu işe böyle emek veriyorsan, koçun seni motive ediyorsa, doğru bir koçla çalışıyorsan, gerçekten planlara, programa inanıyorsan o zaman yavaş yavaş aslında farkı azaltabilirsin. Peki geldik on üç yaşına, on dört yaşına, ne yapabiliriz bu yaşlarda? Şöyle bir şey söyleyeyim. on üç dediğimiz yaş bizim, yani U on dört kategorisinde artık basketbol müsabaka takımlarında oynuyorsunuz demek. Yeni başlayan on dört yaşındaki bir çocuğun koordinasyonuyla düşün, sekiz yaşından ya da on iki yaşından beri gelen bir çocuğun koordinasyonu aynı mı? Maalesef ki değil. iki sene bir işi yaptığınızı düşünün. Ama işte on dört yaşta biraz bizim işin işler, e, hedef oyuncu olma konumunda. Yani lütfen spor yapın, lütfen basketbol yapın. on yedi on sekiz yaşında bile bu işi öğrenebilirsiniz. Ama dediğim hani üst liglerde oynamak, iyi oyuncu olmak, elit oyuncu dediğimiz bir kategori vardır bizim. Lig seviyesinde basketbol oynamak. İşte buralarda biraz on dört on beş yaş, e, bizim coğrafyamıza göre geç diyebiliyoruz arkadaşlar artık. Yani on dört on beş yaşında başlayıp da iyi liglerde oynayan Süper Lig basketbolcusu olamaz mısın? Olabilirsin. Ama işin bilim boyutuna baktığımızda, e, üzülenler, kızanlar olabilir. Geç değil. Ama birazcık zor diyorum. Düşünsene sekiz yaşında burada bir rakibin var. sekiz yaşında başladı. Sen bu sporu on beş yaşında öğrenmek istiyorsun. sekiz yaşındaki yedi yıldır bu işi haşır neşir. Doğru bir koçla çalışıyorsa, doğru bir eğitimde çalışıyorsa zaten, e, işte sen daha turnike atmayı yeni öğrenirken bu çocuk belki de binden fazla turnike atmış olacak. İşte dediğim gibi e, motivasyonunuzu kırmak değil asla amacım. Yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Aklınıza, e, getirdiğiniz her şeyi yapabilirsiniz bence. Ama sadece hani bu işte ne kadar çok çalışmanız gerektiğini anlatmaya çal-, e, çalışıyorum size. Yani basketbolcu seçimi sekiz on dedik. on iki yaşında başlayabilirsin. on dört yaşında başlayabilirsin. on beş yaşında başlayıp basketbolcu olabilirsin. E, ama lütfen şunu unutmayın. Boş hayallere de kapılmamak lazım arkadaşlar. Yani on beş yaşında başladığın zaman on beş yaşındaki şu an basketbolcuları araştırdığımızda çift elle smaç yapan sporcular var. Ee, büyük bir havuzun içindesiniz demektir bu. Ee, reka-, re-, rekabet çok büyük. Ee, of, bu rekabet sözü de zor ha. Rekabet. <laughs> Zor biraz. Bu rekabet çok büyük, bu havuz çok büyük aslında ve sizin burada rakiplerinizi elemeniz lazım. Şöyle düşünün, belki bin sporcu yetiştiriyorsun ya da bin sporcu elimizden geçiyor ama biri ya oyuncu oluyor ya olmuyor. Benim aslında katmak istediğim sporculara, Benim vermek istediğim daha çok oyuncularıma, bu işi sevdiniz ve bu işin bir kültürü var arkadaşlar. Salon sporu kültürünü almanız. Spor yapan bir adamdan zarar gelmez. Hele ki e, ailesi ve koçuyla beraber doğru bir yolda, aynı bir yolda ilerliyorsanız, yani aile koçla e, iletişimde kalıyorsa bu çok güzel. Mesela bana aileler geliyor ve diyor ki işte Ahmet yemek yemiyor koç, sen söyleyebilir misin, bunu dikte edebilir misin? Bu çok güzel bir şey çünkü sen o çocuğun aslında evine girmiş oluyorsun. E, bu noktada yapabileceğiniz şeyler güzel oluyor. Ne demek bu? Yani kötü alışkanlıklardan uzak duruyorsunuz spor yaparsanız. Kötü arkadaşlıklardan uzak duruyorsunuz. Takım arkadaşlıklarınız perçinleniyor. Takım arkadaşlığını öğreniyorsunuz. Liderlik etmeyi öğreniyorsunuz. Görev adamı olmayı öğreniyorsunuz. Paylaşmayı öğreniyorsunuz. Yani evet, belki geç olabilir bazı yaşlar ama bu sporun kültürünü öğrenmek için hiçbir yaş geç değil. Öğrenmenin yaşının olmadığını düşünüyorum zaten. Ee, sizin pes etmenizi hiç istemiyorum. Olamaz mı? Olabilir abi. Gerçekten olabilir. İlk videomuza şey yazmışlar mesela. Dennis Rodman işte yirmi yaşında basketbola başladı. Neden böyle konuşuyorsunuz? Kültür arkadaşlar. Şimdi basketbola başladı ama Dennis Rodman, yani Amerika'daki kültüre baktığınız zaman siz basketbol onlarda gerçekten e, ön planda. Ve bu adam beş yaşından beri işte emin olun Dennis Rodman'ın kuzeni, abisi, halası, dayısı, emmisi, dadısı bir şeyleri basketbolda iyidir. Yani oynuyordur sokakta da. Bu yüzden yirmi yaşında başlasa bile aslında oradaki bir kültür, sokak kültürü veya diğer oyuncuların kültürünü almasıyla beraber bu adamlar yani çıplak ayakla basketbol oynuyor. O noktada aslında yirmi yaşına kadar bir eğitim almış gibi düşünmeniz lazım. Şimdi Allah aşkına beş yaşında biz sokakta ne oynuyoruz? Ben hatırlıyorum, kola şişesine falan basardık, futbol oynardık yani. Orada işte tam tersi, adam eline çorap geçirdiği anda basketbol oynamaya başlıyor. Ki bizim e, maalesef yanlış eğitimimiz de çok ön plana çıkıyor bazen. E, konuyu da çok dağıtmayalım. Hangi yaş geç? Evet, bilimsel açıdan on beş yaş, on dört yaş yavaş yavaş geç olan yaşlar. Hangi yaş çok erken? üç dört yaş. Bundan sonraki yaşlarda basketbol eğitimine başlamak için çok doğru yaşlar. Ama dediğim gibi bir hedefiniz varsa, bir inancınız varsa bunu kaybetmeyin. Bunun için elinizden gelenin fazlasını yapın, çalışın. Basketbol sizden bir şey kaybetme, kaybettirmez arkadaşlar. Aksine kazandırır. İyi arkadaşlıklarınız olur, iyi hedefleriniz olur. İyi bir hayatınız olur. Yani iyi bir insan olursunuz. Ee, aslında bunu istiyoruz. Yorumlar kısmına hoşunuza gitmeyen her şeyi yazabilirsiniz. Bu konu biraz tartışmaya açık bir konu. Ee, çok fazla linçlemeyin ama, ya da linçleyebilirsiniz artık, bilmiyorum. on altı yaşındakiler falan kızmasın bize ama bakın şunu unutmayın, parantez açıyorum. Yapabilirsin. Sadece biz burada hem biraz tecrübemiz hem de işte bilimin gösterdiği şeyler açısından bu yaşların biraz geç olabileceğinden bahsediyoruz. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.